Abi bana bir tane yazabilir misin ya bir beş dakika? Benimkine yaz, ikisini birlikte bana yaz abi. Tamam bırak bırak bana yazacak oğlum. Bırak ya. Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Evet, merhaba arkadaşlar. YouTube kanalına hoş geldiniz. İbrahim abinin YouTube kanalında bugünkü içerik size ne kadar para versek bugün eve erken gidersiniz diye sorulacak insanların söyleyeceği rakamlarda işte merak konusu.
Evet, vardır mesela bir milyon dolarlık toplantıya gidiyordur.
Evet.
Adam der ki mesela bir milyon dolar ver evime gideyim. Selamünaleyküm. Nasılsınız abi? Ne satıyorsunuz abi?
Efendim?
Ne satıyorsunuz?
Allah ben Arapça, Suriye.
Suriyeli misiniz? Abi biz şöyle bir soru soruyoruz şu anda. Size bugün kaç para verseler akşam eve erken gidersiniz?
Yani
Yok, bunları işi, işi komple bırakacaksın. Bugün eve gideceksin. Kaç paran olsa eve gidersin? Çalışmak için günlük çalışıyorsun ya.
barakat, barakat.
Kaç para mesela? yüz, iki yüz, üç yüz kaç para lazım oluyor?
Yani akşam yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş lira.
<laughs> Evet.
O zaman eve gidiyorsun o yüz yirmi beş kazanınca.
Sıkıntı yok yani. Elhamdülillah çok şükür.
Tamam.
Yani ben altmış beş yaş.
Aa, altmış beş lira.
Yani iş, patron yok. Ben <laughs>
Kendi işiniz. O zaman bunu ben sana bir siftah yapayım abi.
Allah razı olsun.
Bugün erken git eve abi.
Bereket olsun. Bereket olsun.
Sağ ol abi. Var mı bir isteğiniz?
Bereket olsun. Allah.
Buna ne diyeyim? iki bin lira diyeyim yani.
iki bin lira.
Evet.
Ee, bana yüz elli lira yeter ya. Eve erken gitmem için.
<laughs> yüz elli lira. Sizinki iyiymiş yani verilebilecek bir rakam.
Evet, abonmanımı karşılasa yeter.
Ee, onunla... Evet, çok teşekkür ederiz. İsim neydi?
Nisa.
Nisa Hanım, teşekkürler. Ha evet, şurada iki kişi daha görüyorum. Hemen dönelim. Dönelim. Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Size kaç para verseler eve erken gidersiniz?
bin lira.
Hanımefendi bin dedi.
Yani bin beş yüz.
bin beş yüz dedi.
Beni bile eker. Ekerim.
Ya siz peki bin beş yüz lira al-, aldığı için bugün eve erken git konseptinden yararlanarak eve gittiniz. Siz ona gönül koyar mısınız? Para için sizi satmış olur mu?
İyi yapmış derim. Beraber yiyeceğiz parayı.
<laughs> Yarı yarıya paylaşacaksınız.
on bin lira.
on bin lira dedi. Abi. Bir şey söyleyeceğim. Var ya.
Gerçekten en yükseği bu.
En yüksek sensin çünkü bugün bin beş yüz diyen oldu, iki bin diyen oldu, yüz elli falan diyen oldu.
Evet. Evet abi.
on bin lira bayağı bir yüksekten uçtunuz. Yine her şeyinizi bırakıp arkadaşınızı satıp eve gidersiniz.
Oha.
Bir de bir de para mı alacağım?
<laughs>
Ben bin liraya bile okeyim ya. Ne olacak?
Bir dakika sırayla.
Ben de bin liraya
Kaç para?
Okey, bin lira yani.
Ama aynı bir, bari öyle bir şey varsa bir dokuz milyon alırım.
dokuz milyon.
dokuz do- dolar şeklinde alırım. Madem öyle bir şey verecekler, alabildiğim kadar yüksek alırım yani.
Tamam yani dokuz milyon dolar mı?
Aynen.
dokuz milyon dolar dedi. Siz kaç paraya bugün eve erken gidersiniz?
yüz lira, bin lira, beş yüz lira.
yüz lira. Siz?
Ben mi? Ay ben bilmiyorum ya.
Bir miktar.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Benim zamanım çok değerli olduğu için.
Evet.
Ben en az bir on bin. En az on bin çünkü yani arkadaşlarımla harcayacağım zaman çok önemli arkadaşlar.
Yani on bin lira verseler arkadaşlarımı satıp
Sa- direkt satarım. Abi ben de beşi okeyim.
beş bine.
beşi okeyim.
Peki beş bine bütün arkadaşlarını satar mısın?
Satarım.
Evet.
Bir kişi hariç. <laughs> Bir kişi hariç.
O zaman şöyle, ben hem de
Abi ama nasıl ama çok önemli bir şey.
Abi bence o parayı ben almazsam arkadaşlarım beni kırar zaten.
Evet. O zaman yüz lira demesek iyiydi, yirmişer lira mı?
Bu arada Şey, size bir şey yapalım.
Evet, bir tık ya.
Waffle'larınızın parasını ben ödeyebilir miyim?
Yok. Zaten ödedik. Yok yok, hiç gerek yok. Çok
Vallahi yani şey değil. Şaka yapmıyorum.
Sağ ol abi, yok.
Çok memnun olduk. Bir el sallarsak hep beraber o zaman.
Abi iki yüzü bugün eve erken git.
Got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened?
bin lira okey olur mu? bin liraya. Aynen. Siz kaç paraya?
Aa, sürekli buluşuyorsak ben daha ucuz okey olurum ya.
Zaten buluşuyorum.
Evet, evet. iki yüz üç yüz liraya da okeyim yani ben.
iki yüz üç yüz liraya okeysin çünkü şey.
Yani, yani sürekli buluşuyoruz. Ekilir ya.
Ekilir diyorsun.
Evet.
beş yüz milyon dolar.
beş yüz milyon dolar dedi. Şimdi biz Evet arkadaşlar, zengine zengine denk geldik, zengine.
İstemişken biraz uç olsun.
<laughs>
Zenginlikten değil de yani yaptığınız videoları izlediğim için çok beğeniyorum gerçekten. güzeller.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
iki yüz elli liraya da kafi. Ama onu verseniz ya.
Yılmaz şu anda YouTube kanalımızda.
Bana iyilik yaparsınız diye düşündüm ama iyiliğe alet edilmiş bulundum kendim.
Bu ne?
Evet, kendisi şu an bu Zeki Müren'in mikrofonu.
Neyse.
Oyunculuğundan, her şeyinden vazgeçecek olan miktar nedir?
Bunu mu soruyoruz insanlara?
Evet.
Evet.
Kaç?
Soralım. Beni bana mı soruyorsun?
Tabii sana soruyorum.
Aşkım bana ne bileyim iki üç milyon dolar ver. Yazıyorsan çek, beni durdursun.
<laughs> Al bu iki yüzü, bugün eve erken git konseptimizin ismi o.
iki yüz.
iki yüzlü biz milyon dolarlara çıkacağını hiç düşünmemiştik.
How much money would it take for her to not get married?
Yaklaş.
میگه چقدر پول بهت بده، چقدر میخوای پول بگیری که نخوای باشه ازدواج کنی؟
میخوام باشه ازدواج کنم.
She said that I want to marry.
So?
What if they were oh, no money, hiç para, hiç para o zaman.
Yani şey demek istiyor.
Evlenir, hiç para yetmez. Aşk.
Para yetmez, paha biçilemez.
Aynen. Priceless.
Peki. Bravo.
İyi, dayak yemeden gidiyoruz hadi.
Thank you.
Ne kadar olsun? elli bin lira.
elli beş yüz liraya arkadaşını sattı.
Yarın görüşürüz.
İbrahim.
Efendim.
Sen daha kaç saat yapacağım bu çekimi?
Vallahi üç saat daha yapmayı düşünüyorum.
üç saat daha. Şöyle bir şey yapalım mı bak?
Nasıl?
Ben sana elli lira vereyim nakit, tertemiz, hafif buruşuk, daha kıymetlidir.
Vah. He.
Sen git evine abi.
<laughs>
<laughs> Biz de sağ.
Abi çekimi bırakıyorum, ben eve gidiyorum.
Hadi görüşürüz hocam.
Çekil çekil. Görüşürüz. Görüşürüz İbo. Hmm. Allah'a emanet ol.
Ver o elli lira mı?
elli lirayı da aldı gitti. Evet, şimdi bombacı Fatih'e gidiyoruz. Bugün eve erken gideceğiz. Bakalım ne olacak. Fatih abi.
Efendim abi.
Abi biz geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi abi.
Evet.
Bizim bir konseptimiz var. Bugün eve erken git.
Evet. Tamam.
Abi. Sana kaç para versek bugün eve erken gidersin?
Abi para değil, IBAN atmam lazım. Bomba bir durum var yani. O yüzden <laughs> yani gücün yeter mi abi bilmiyorum.
Vallahi abi. Biz dedik böyle yüz elli iki yüze çözeriz ama.
Abi yüz elli iki yüz ne abi ya?
Abi bu kaça kadar buradasın abi?
Ah be abi. Sabaha kadar buradayız abi.
Abi sabaha kadar olmaz ya.
Yani biz buradayız sabaha kadar.
Abi şimdi sana ne yapsak sen bugün eve erken gidersin.
Abi I B A N'ı atayım, rakamları söyleyeyim sana. Şimdi biraz farklı olur burada.
Oo.
Bomba bir rakam olur, o yüzden gerek yok.
Vay be.
E yani.
Bir şey söyleyeceğim şey. Abi bana bir tane yazabilir misin ya bir beş dakika? Benimkine yaz, ikisinin birlikte bana yaz abi. İki tane abi, sana zahmet be. Tamam bırak bırak bana yazacak oğlum. Bırak ya oğlum, bir şey söyleyeceğim. Para devlete gidiyor oğlum, manyak devlete. Bak her zaman katkıda bulunun. Öyle şey mi olur, yazsın. Abi, ben gerçekten böyle şeylerde şaka yapmıyorum.
Evet abi.
Ben paranın devlete gideceği her şeyde her zaman varım. Yani çok samimi söylüyorum. O yüzden mahsusdan söylemedim yani gerçekten.
Yani o. Aynen.
Yeter ki devletimize para gitsin. Cezası önemli değil.
Yani eee, şöyle diyeyim, eğer hak ettiysek yazsınlar abi. Yapacak bir şey yok, ne yapalım?
Evet, çünkü hak ettik. Buradayız.
Kolay gelsin.
Cezayı hak ettik ve yazdık. Al bu iki yüzü bugün eve, bugün eve erken git.
Al bu iki yüzü eve, <laughs> eve git. Benzinle.
<laughs> Benzinle. Fatih abiye yollayacağım paradan kesip arabama benzin alacağım. Bir de Fatih abi senin yolladığın paradan cezayı ödeyeceğim. De, devletimize devletimize Fatih, Fatih abinin de katkısı olacak.
Bomba. Ne diyoruz abi?
Eyvallah.
Saygılarımızı sunuyoruz. Bomba.
Bomba.
Kalplerdesiniz.
Seni de gönderirdim eve ama sen gururumuzsun, çalış hadi. Gerçi hem gücümüz de yetmez ama neyse.